Efendim Cemaleddin Hoca ne yapmış? Duydunuz mu? Halifeliğini ilan etmiş. Hani askeri? Çok özür dileyerek söyleyeceğim. Ulan sen nesin ya? Sen öküz müsün ya? Yani öküz bile darılır. Sen nesin? Evvela gel biatını bir yap. Hocanın etrafında bir toplan. Asker olduğunu ispat et. Ondan sonra hoca bir güç kazansın. O zaman istediğini bekle. Hı? İstediğini o zaman bekle. Sen bostan korkuluğunu yapacaksın. Yanaşmayacaksın. İşin lafında kalacaksın. Ondan sonra hoca da gelecek. Seni kurtaracak. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görülmemiş. Ne yaptı sahabe? Söyleyin. İlk beyatlarını verir. Akabe biatlarında peygamber onlardan istedi. Onlar peygamberden istemeden peygamber onlardan istedi. Ne istedi söyleyin? Dedi ki beni davet ediyorsunuz ama beni geldiğim takdirde malınız gibi, canınız gibi, çocuğunuz gibi koruyacak mısınız dedi. Koruyacağız dediler. Evvela bu sözü aldı. Sonra onlar dediler ki bize ne var? Ey Allah'ın Resulü, biz verdiğimiz bu beyatın gereğini yerine getirdiğimiz takdirde bize ne var? Ne dedi? Söyleyin. Cennet var. Demedi size pasaport veririm. Demedi size yurtlar yaparım. Demedi size efendim, tarlalar, bahçeler, bağlar satın alırım. Her birinizi müreffeh bir hayat içerisinde yaşatırım demedi. Ne dedi? Cennet.
Bakınız, siz kalabalık olarak bir şey yapamazsınız. Ne diyor Hazreti Ömer? Hazreti Ömer'i konuşturalım. Diyor ki, La İslame illa bil cemaat. Cemaat olmasa İslam olmaz. İslam'dan siz bahsedemezsiniz. Cemaat olacak. Ve la cemaate illa bil imare. Cemaatin başında emir olmaz olmaz. O cemaat olmaz. Mutlaka cemaatseniz bir emiriniz başınızda olacak. Ve la imarete illa bil itaat. İmaret de olmaz, emirlik de olmaz, itaat. Demek ki İslam eşittir, öyle diyelim. İslam eşittir. Cemaat artı, söyle, imaret artı, itaat. Bunların toplamına eşit. Bir yerde İslam'dan söz edebilmeniz için cemaat olacaksınız. Başınızda emir olacak. Emire itaat olacaktır. Peki. Buraya bir nokta koyun.